Birinci Ahmet, Divan Edebiyatı'ndaki mahlasıyla Bahti, on dördüncü Osmanlı Padişahı ve doksan üçüncü İslam Halifesidir. on sekiz Nisan bin beş yüz doksanda Manisa'da dünyaya gelmiştir. Babası Sultan üçüncü Mehmet, annesi Handan Sultan'dır. Babası Sultan üçüncü Mehmet'ten sonra Osmanlı Devleti'nin en çalkantılı döneminde tahta oturdu. Tahta çıktığında içeride Celaliler isyan ederken batıda da Habsburglar ile savaş devam ediyordu. Osmanlı Devleti Şah İsmail dönemindeki savaşları kazanmıştı ve İran'ın içlerine kadar toprakları ele geçiriyordu. Şah Abbas politikasını Osmanlı'ya terk edilen yerleri almak olarak değiştirdi. Osmanlı Safevi savaşlarını başlatan Şah Abbas olmuştur. Savaş bin altı yüz üçte Tebriz'i ele geçirmesiyle başladı. Safeviler Nahçıvan ve Revan'ı alırken Erzurum'a kadar birlikleri gönderildi. Cigalzade Ahmet Paşa Nahçıvan'a kadar gidip Şah Abbas'ı savaşa davet etti. Fakat hava şartlarından dolayı Van'a çekilmek zorunda kaldı. Ertesi yıl Tebriz'e girmek için hücum yaptı. Fakat dokuz Eylül bin altı yüz beşte bozguna uğradı ve Van'a kadar çekilmek zorunda kaldı. Ondan sonra vazifeye Sadrazam Mehmet Paşa getirildi. Mehmet Paşa Doğu ordularının serdarı olarak tayin edilse de kısa süre sonra vefat etti. Böylece Derviş Paşa Haziran bin altı yüz altıda sadrazamlık makamının sahibi oldu. Fakat onun sadrazamlık görevi uzun sürmedi. Zira devletin iktisadi ve, ve Celali ayaklanmalarına çare bulamamak ile suçlanıyordu. Nihayet dokuz Aralık bin altı yüz altıda boğdurtuldu. Yerine Kuyucu Murat Paşa sadrazam olarak getirildi. O aldığı sert tedbirlerle Celali isyanlarını bastırdı. Sonra Safevi meselesinin halli için sefere serdar oldu. Osmanlı Safevi ordusu ile karşılaşmasına rağmen mesele sulh ile çözüldü. yirmi Kasım bin altı yüz on ikide Nasuh Paşa Antlaşması ile Osmanlı-Safevi sınırı Kanuni zamanında imzalanan Amasya Antlaşması'na göre şekillendi. Fakat Safeviler sulh şartlarına uymayınca yeni bir sefer tertip edildi. bin altı yüz on sekizde Safeviler ile yapılan Serav Antlaşması'nın ile Kanuni dönemi sınırlar esas alındı. Bu antlaşma ile birlikte Osmanlı-Safevi savaşları resmen son buldu. Diğer önemli olan olay da Habsburglar ile olan savaşların sona ermesiydi. bin altı yüz altıda imzalanan Zitvatorok Antlaşması ile Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na eşit sayılıyordu. Yanakkale, Estergon, İstolni, Belgrad, Peşte, Eğri ve Uyvar kaleleri Osmanlı'ya bırakılıyor, Avusturya otuz bin dukalık harcı ödemekten kurtuluyordu.
Birinci Ahmet yirmi iki Kasım bin altı yüz on yedide vefat etti. Onun döneminde en önemli olan olay ise taht veraset sisteminin değişikliğiydi. Bu sistemle beraber taht babadan oğula değil, babadan kardeşe geçmişti ve bu sayede şehzadelerin resmen sancağa çıkma adeti de sona buluyor ve şehzadeler artık sarayda eğitim gördüğü için tecrübe kazanamıyorlardı. Bu da onların psikolojilerine ve devlet yönetimindeki tecrübesizliklerine ekliyor, ekleniyor idi.